Ben bugün sizlere Türk dili üzerine yaptığı önemli çalışmalarla tanınan Agop Dilaçar ya da ilk soyadıyla Agop Martayan'dan bahsedeceğim. Konuşmama neden özel olarak Agop Dilaçar'ı anlatmak istediğimi açıklamakla başlamayı uygun buluyorum. Agop Dilaçar'ı üst sınıflardan arkadaşım Yusuf Hocam'dan cebren ve hile ile almam dışında Dilaçar'ın hayatını okuduğumda etkilendiğim birçok yönü oldu. Özellikle Atatürk'le olan anıları, onun sevdiği işlere olan bağlılığı ve sevdiği işleri nerede, nasıl, hangi durumda olursa olsun devam ettirmesi, çalışmalarını aksatmadan yürütmesi benim kendisini hem çok iyi bir dilci olarak örnek almama hem de iyi bir insan modeli olarak benimsememe sebep oldu. Agop Dilaçar 22 Mayıs 1895'te İstanbul'da dünyaya gelir. Aslen Ermenidir. Eğitimine Gedikpaşa'da başlar. Gedikpaşa Protestan Anaokulu'na gider. İlk ve orta öğretimine misyonerlerin açtığı okullarda devam eder. İngilizce, Rumca ve İspanyolcayı bu yıllarda öğrenir. Ermenice zaten ana dilidir. Yani daha çok küçük yaştayken birçok dil öğrendiğini ve bildiğine tanık olmaktayız. Şimdi de Dilaçar'ın hayatının belki de en önemli kısımlarına gelelim. 1910 yılı Dilaçar için çok farklı bir dönemin başlangıcı olur. Robert Koleji'nde eğitimine başlar. Tevfik Fikret'in öğrencisi olur. Türkçe derslerine ve Türkçe'ye olan ilgisi Tevfik Fikret'in de katkılarıyla bu dönemlerde artmaya başlar. Bu dönemlerde yine yoğun bir dil eğitimi aldığını ve çok fazla dil öğrendiğine tanık oluyoruz. Yunanca, Almanca, Latince gibi dersleri alır ve bu dillerde kendini geliştirir. Yabancı öğrencilerle iletişim kurarak Bulgarcayı öğrenir. Çalışkanlılığıyla öne çıkar. Yer bilim, bitki bilim ve madencilik gibi birçok seçmeli dersi zorunda olmamasına rağmen alır. Hangi taşı kaldırsanız altından Dilaçar çıkar kısacası. Tüm bunlar ileride onun ansiklopedi ve dil bilim çalışmalarında ona büyük katkılar sağlayacaktır. Geldik Türk tarihi için karanlık, Agop Dilaçar için renkli diyebileceğimiz yıllara. Dilaçar'ın Atatürk'le tanıştığı Birinci Dünya Savaşı yılları. Agop Dilaçar'ın eğitiminin bitmesi 1915 yılının Eylül ayına rastlar. Kafkas cephesinde görevlendirilir. Burada yaralanır ve madalya alır. 1915 yılında okuldan mezun olduktan sonra Kafkas cephesine gönderilir. Burada yaralanır ve madalya alır. Bu cephede Dilaçar'ı Türk diline olan ilgisine yakışır faaliyetler içerisinde görmekteyiz. Nemet'in Türkçe Grameri kitabından Almanlara Türkçe dersleri verir. 1917 yılında azınlık kökenli subayların cepheden kaçışını engellemek maksadıyla Doğu cephesindeki bir takım erlerin Güney cephesine nakli gerçekleştirilmesi kararı alınır. Dilaçar da bunların arasındadır. Fakat Dilaçar'la beraber gönderilen subaylar Şam'a varmadan Halep'te firar ederler. Dilaçar kaçmaz. Şam'a gitmeden önceki gece otel odasına çıkarken koridorda bir Türk subayının emrinde 3 İngiliz askerinin olduğunu görür ve askerler Türk subayına bir şeyler anlatmaya çalışmaktadır. Erlerden biri Dilaçar'ın yanına gelir, salçalı ekmek yiyemediklerini, Türk subayına kuru gıda vermelerini, çevirmelerini söyler. Dilaçar da erin söylediklerini Türk subayına çevirir. Daha sonra odasına çıkar. Gece yarısı odasının yumruklanmasıyla uyanır ve tutuklanır. İngiliz esirlerle münasebet kurması dolayısıyla tutuklandığı gerekçesi öne sürülür. Dilaçar ısrarlarıyla 7. Kolordu komutanının yanına çıkma olanağına sahip olur. Komutanın yanına götürülür. Dilaçar odaya girdiğinde çok şık giyimli bir komutanın önündeki işle uğraştığını görür. Komutan işaret eder. Ne istiyorsunuz diye sorar. Dilaçar da Karşısındakinin Mustafa Kemal olduğunu farkında değildir o zamanlar. Paşam ağır geliyor, ben şerefli bir Türk subayıyım. Emredin süngüler dışarı çıksın der. Paşa ne olduğunu sorar. Dilaçar başından geçenleri tek tek anlatır. Daha sonra paşa Dilaçar'a sen nasıl oldu da kaçmadın diye şakalaşır. Dilaçar da tabii sinirlenir, öfkelenir. Ben bu vatan için kan dökmüş şerefli bir Türk subayıyım. Bu madalya sahte değil. Kafkas cephesinden kaçmayan herhalde Şam sokaklarından kaçacak değildir der. Atatürk eliyle işaret eder, buyur otur der ve eli dışarı çıkartır. Üzerinde ne varsa masasına koymasını emreder. Dilaçar'ın üzerinden çıkanlar tabancası, ilmühaberi ve Türkçe gramer kitabıdır. Atatürk gramer kitabını eline alır, inceler ve ilk defa olarak Latin harfleriyle yazılmış Türkçe ile Atatürk burada karşılaşır. Atatürk Dilaçar'a yaklaşır ve der ki, sen seni tevkif eden subaya kızıyorsun ama o haklıdır. Ve elini omzuna koyar. Ben seni anlıyorum, gençsin, daha askeri kanunları okumamışsın. Esirlerle temas etmek yasaktır der. Daha sonra Dilaçar'a şöyle bir bakar, Şam'ı bir gez de gel bakalım der. Dilaçar kapıdan çıkarken arkasından senin üstün başın perişan. Askerlerine döner ve der ki bu mülazim beyefendiyi giydiriniz ve tabildotumuza dahil ediniz. Dilaçar çıkar, giyinir, kuşanır, tıraş olur ve paşanın karşısına tekrar gelir. Paşa onu görünce çok yakışıklı olmuşsun, hala kaçmadın mı diye onunla şakalaşır. Dilaçar'ın hayatında bu karşılaşma ileride çok büyük gelişmelere sebep olacaktır. Savaş bitince Dilaçar Beyrut'a geçer. Burada öğretmenlik yapar, Osmanlıca dersleri vermeye başlar. Kök Türkçe ve Uygurca üzerine çalışmalar yapar. Türk dili üzerine çalışmalarını da devam ettirir. Bu aralarda Eylül'de İstanbul'da 1. Türk Dil Kurultayı kurulacaktır. Dilaçar'ın da Türk dilinin en eski vesikaları sayılan Türk yazıtlarıyla ilgili yazıları, çalışmaları ilim aleminin dikkatini çeker. Bu yazılardan Türk Dili Tetkik Cemiyeti Ruşen Eşref Ünaydın'a söz edilir ve bu yazıların Atatürk'e çevirtilmesi istenir. Yazılar Atatürk'e ulaşır, Atatürk yazıları okur, beğenir ve bu yazıları kimin yazdığını merak eder. Fotoğrafını buldurtup getirttirir. Baktığında gördüğü şey ise o kişinin cephede tanıştığı subay olduğudur. Daha sonra Dilaçar, Türk Dili Tetkik Cemiyeti'ne birkaç bildiri sunmuş ve sunduğu bildirileriyle 1. Türk Dil Kurultayı'na katılmaya hak kazanmış. Burada yaptığı çalışmalarla Atatürk'ün gözüne girmiş ve 1932 yılında Türk Dil Kurumu'na baş uzman olarak seçilmiştir. Ve ölünceye dek bu görevde kalmıştır. Öyle ki kendisi yaşamım burada Türk Dil Kurumu'ndaki masamda bitsin isterim demiştir. Soyadı kanunu çıktığında dil konularını açıklar anlamına gelen Dilaçar soyadını kendisine Atatürk vermiştir. Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk'ün emriyle yürütülen Türk Dili çalışmalarına katılır. Hatta bu çalışmalar sırasında Atatürk ona hadi bakalım Dilaçar kara tahtaya diye şakalaşır. 1936 yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine Dil Bilim Tarihi ve Genel Dil Bilim derslerini vermek üzere okutman olarak atanır. Burada 12 yıl görevde kalır. Necip Üçok'la beraber görevini sürdürür. Daha sonra Üniversiteler Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle işgal etmiş olduğu kadro okutman kadrosuna aktarılır. Aksilikler devam eder. Okutman kadrosu da kaldırılır ve Dilaçar bu şekilde açığa alınmış olur. Türk dil çalışmalarında çok emeği geçen Atatürk'ün son zamanlarında En çok görmek istedikleri arasında yer alan, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin de saygın hocaları arasında yer alan Agop Dilaçar, Atatürk öldükten sonra farklı ülkelerden görev önerileri almasına rağmen Türkçeyi ve Türkiye'yi bırakmamıştır. Kaldı ki Türkiye'den ayrılmak onun için Atatürk'ü bırakmak demektir. Bir medeniyetin, bir ülkenin en önemli şahidi onun dilidir. Ve bir medeniyeti anlayabilmek için o medeniyetin dilini iyi bilmek gerek. Yahya Kemal'in bir sözü vardır. Bu dil ağzında annemin sütüdür der Türkçe için. Bizim için de Türkçe evimizdir. Evi ne kadar koruyup kollarsak, onun için çabalarsak o ev o kadar yuva haline gelir. Başta Atatürk ve Agop Dilaçar olmak üzere evimizi yuva yapmak için uğraşanlara selam olsun.